Bir Göktürk'ün fragmanı gelmiş. Çağlar Arts kanalından. Onu bir izleyelim. Arkasından İlk Göktürk filmi.
Bir uçurumun eşiğindeyiz.
Çok kaliteli duruyor.
Ulan tam benim havalar.
Yazılması olası iki tarih var. Birinde boğumun kaygısız, ötükende o kuşu ve biricik sevdiceğiyle kocayıp göçecek. Mete'nin yaktığı od son korlarıyla sönecek. Erkekliğe yabancı nesiller mankurt olacak. Baş agaları kayıtsız, oğulları ürkek bir bodun. Bodun bile değil. Atasını unutmuş, alplerini kırmış, boynundaki tasmayı takı sanan köleler. Türklüğün gün batımı. Ama bir tarih daha var Boğum'un. Yalnızca sen ve kardeşinin yazabileceği o yazgı. Bu kanlı yolda gereken tek şey içinizde. Birleş ya da öl.
Vallahi havaya soktu beni.
Alper Çağlar bu işin üstadı ya.
Yani her şeyden önce şu yoruma çok katıldım. Alper Çağlar tek başına Türk tarihini sırtlamaya çalışıyor. Bu tarz bu film bayağıdır.
Hiç yapmıyoruz abi böyle kaliteli yapımlar. Normalde yani.
Ya buna gidilir işte, anladın mı?
Lazım.
Buna gidersin yani.
Dizi değil ya bu. Film değil mi?
Sinemada çıkacak mı bilmiyorum. Galiba platformda olacakmış sadece.
dört saat ilk dört Göktürk sinema filminin birinci perdesi diyor. Türk bağımsızlığının kayıtsız şartsız ilan edildiği ve tarih sahnesinde emsal teşkil ederek Türk adını devletlerine verdikleri Göktürk Kağanlığı'nın destansı kuruluş öyküsünün girizgahı olan ilk Göktürk.
dört saat.
Bu e, ilk Göktürk ön söz. Herhalde bunun gibi dört tane daha seri gelecek. Yani toplamda dört. İlk kısmı H B O, sonra sinemadaymış. Hayırlı uğurlu olsun. H B O öyle anlaşılmış. İstanbul'un fethini de yapsalar harbiden fena olmaz mı ya?
Çok iyi olur o.
Detaylı detaylı falan ama böyle. Musa demiş ki film gecesinde izleyelim. Olur, bir film gecesinde bunu izleyelim. H B O'dan. İkinci Göktürk fena olur. Bağımsızlık mücadelesi var orada. Ne zaman çıkıyormuş?
iki bin yirmi altının başları galiba.
Ha, bir şey kalmamış o zaman.
Az kaldı.
İstanbul'un fethi Hollywood kalitesinde yapılsa. Abi öyle olmalı, evet. Harbi çok değer verilerek yapılması lazım yani.
Of var ya. Bütün dünya izler.
Harbiden tüm dünya izler. Ama tüm dünya biraz götlük göttür yani. Dünyanın geri kalanlarında çok çekemeyenler vardır yani.
<clears throat>
Olur.
Kıskanıyorlar, kıskanıyorlar.
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.